Okulumuzun resmi hesaplarından herkese merhaba. Basın Yayın Kulübü olarak yapacağımız röportaja hepiniz hoş geldiniz. Ben Basın Yayın Kulübü'nden İrem Nur.
Ben Kaan Cevizözü.
Okulumuzu Dünya Bilek Güreşi Şampiyonası'nda temsil eden Muhammet Talha Akdeniz bugün sorularımızı cevaplayacak. İlk soruyla başlayalım. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Ben Muhammet Talha Akdeniz, Ali Fuat Başgil Sosyal Bilimler Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim. Kocaeli Gölcük'te yaşıyorum.
Teşekkürler. İkinci sorumuza devam edelim isterseniz. Bilek güreşçisi olmaya nasıl karar verdiniz? Bu kararınızda herhangi biri veya bir durum etkili oldu mu sizde?
Bilek güreşi yapmak hep benim küçüklüğümden beri hayalimdi. Fakat elimizden tutacak, yani yön gösterecek bir hocamız olmadığı için hiç yarışamıyordum. Ben 9. sınıfken, yani 2 sene önce 2019'da Mehmet Alagün hocamız geldi okulumuza. Sağ olsun, o da bize yön gösterdi. Nasıl çalışacağımızı o gösterdi zaten. Kocaeli Şampiyonası'nda yarıştık. Orada derece almıştık. Ondan sonra pandemiden dolayı uzun bir ara vermiştik. Tabii biz burada bırakmadık. Hep devam ettik. Emeğimizin karşılığını aldık yani.
Aldığın ödüller ne? Nerelerde turnuvalara katıldın?
Turnuvalarda Kocaeli'de katıldım. Kocaeli Türkiye Şampiyonası'na katıldım. Türkiye Şampiyonası'nda ikinci oldum.
Nerede?
Tokat'ta oldu. Sağda solda ikinci oldum. Ondan sonra Dünya Şampiyonası oldu. Bükreş'te, Romanya'da. Orada kürsüde sağ kolda üçüncülük oldu.
Başarıların daim olsun.
Sağ ol.
Dördüncü sorumuz, haftada ne kadar antrenman yapıyorsunuz? Ne sürede çalışıyorsunuz?
Haftada ben 4 gün antrenman yapıyorum. Tabii bunun bir tanesi masa antrenmanı oluyor. Hafta sonları. Haftanın geri kalan 3 gününde yaptığım antrenmanlar da ağırlık antrenmanları.
Bilek güreşçisi alanında dünya üçüncüsü oldun. Bu dereceyi elde etmeden önce hayatın nasıldı? Şu anda çevrenden aldığın tepkiler nasıl? Nasıl karşılanıyorsun?
Pek bir fark yok. Sadece kendime olan güvenim arttı ve seneye yapılacak yarışmalarda kendime olan inancım arttı.
Teşekkürler.
Peki bilek güreşçisi olmadan önce başka bir spor dalında veya hayatınızla ilgili farklı bir hayaliniz var mıydı? Bilek güreşi alanında ne devam etmek istiyor musunuz? İlerideki hedefleriniz neler?
Benim küçüklüğümden beri zaten bilek güreşi yapmak en büyük hayalimdi, en büyük isteğimdi. Buna babam çok destek oldu sağ olsun. O da zaten istiyordu. Fakat dediğim gibi yönlendirecek bir hocamız, yani ne yapacağımızı bilmiyorduk. Yönlendirecek bir hocamız da yoktu. İşte Mehmet Hoca sağ olsun, o yönlendirdi bizi buralara.
Başka ne diyeyim? Bilek güreşi üzerinden ilerlemeyi düşünüyorum. Yani İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Bilindiği üzere şimdi bilek güreşi diğer spor dallarına nazaran daha az ilgi görüyor. Yani sence bilek güreşi ülkemizde ve dünyada nasıl ön plana çıkartılabilir?
Ya şöyle diyeyim, özellikle çoğu okulda ben bilek güreşine bir yarışması olduğunu bile bilindiğini zannetmiyorum yani. Yarışmasının bile olduğunu bilmeyen çok insan var. Yani potansiyeli olup da kendi potansiyelinin farkında olmayan çok insan var. Yani bu okullarda bir nasıl diyeyim seminer gibi bir şey yapılabilir mesela. Örnek veriyorum, bir bilek güreşçi bir okulda gidip anlatabilir yarış, yani nasıl diyeyim, nasıl yarışacağını, ne yapacağını, ne yapması gerektiğini anlatabilir.
Öğretmenler de teşvik edebiliriz diye düşünebiliriz aslında.
Yani öğretmenler de teşvik olabilir.
Aynen. Teşekkür ederim.
Bildiğiniz gibi, sizin de dediğiniz gibi Mehmet Alagün öğretmenimiz sayesinde bilek güreşi dalında siz de başarılı oldunuz ve başarılar da bekleniyor okulumuzda. Bilek güreşi sporunda ön plana çıkmaya çalışıyor okulumuz.
Tabii.
Ve okulumuzun bilek güreşi öğrencileri de yeni başlayan öğrencilerimiz de çok merak ettiği bir soru var açıkçası. Sağ kol veya sol kolla yarışmak arasındaki farklar nedir?
Sağ kolla sol kol arasında yarışmak her insanın kendi karakteristik özelliği olduğu gibi bence sağ kol ve sol kolda da ayrı ayrı bunlar kendi karakterleri var. Mesela ben sol kolla uyguladığım tekniği sağ kolla kesinlikle uygulayamam. Yani bu kendini yanlış hissediyorsun yani.
Arasında
Solak mısın, sağlak
Ben
çok fark var.
mısın?
solak olduğum halde sağımda şey hissediyorum. Daha rahat hissediyorum mesela. Yani ilginç.
Peki bu çalışmayla değiştirilebilir mi? Antrenmanla, çalışmayla.
Ya antrenman zaten antrenmanlarda da aynı antrenmanı iki kolla da yapıyorsun. Fakat bunu masaya yansıtma da sorun yaşıyorsun yani. Hani o kolun o tekniğe uygun olur. Anladın mı? Yani daha
Aslında bizim bir sorumuz vardı ama sen sanki cevapladığın gibi bilek güreşine başlamanda ve gelişmende en çok desteği ve emeği olan kişi kim?
tabii ki de yani zaten belli yani. Çıkaran Mehmet Alagün hocamız.
Kendisine buradan çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Size göre başarının sırrı nedir?
Ya başarının sırrı çok çalışmaktan ziyade akıllı çalışmak bence. Ben kendi başıma 1,5 sene çalıştım pandemide. Ama şimdi başka bir yerde antrenman yapıyorum. Daha tecrübeli, bilgili hocalarla antrenman yapıyorum. Daha 2,5 ay çalıştım ve dünyada derece yaptım. Bence bu çok çalışmaktan ziyade akıllı çalışmak konusuna çıkıyor.
Peki çalışırken hiç buralara gelebileceğinizi düşünüyor muydunuz?
Evet.
En büyük etken o zaman özgüvendir.
Özgüven önemli mi? Özgüven önemli o zaman. Bitirmeden önce son sorumuza gelelim. Bilek güreşçisi olmak isteyenlere bir önerin, tavsiyen, söylemek istediğin bir şey var mı?
Bilek güreşçisi olmak isteyenlere zaten kesinlikle hiç bırakmamalarını söylüyorum. Çünkü bu bırakınca çok gerileceğiniz bir spor. Yani öyle bir ay yapıp bir ay yapamayacağın, yani bir ay yapıp bir ay ara vereceğiniz bir spor değil. Süreklilik gerekiyor.
Ama bırakmazsanız eminim herkes bir başarıya ulaşır yani.
Ay, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Talha'ya katıldığı için teşekkür ederiz. Kendisini tekrardan başarılarının daim olmasını isteriz ve tebrik ederiz.
Sağ olun.
Okulumuzun sosyal medya adreslerini takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere.
Görüşürüz.